Bayrampaşa'da dehşet dolu anlar yaşandı efendim. Kız arkadaşı Nazlı Elmas'a suikast silahı olarak bilinen Uzi ile kurşun yağdıran sevgilisi olay yerinden kaçmasına rağmen kısa sürede yakalandı. Polisteki ifadesinde ise olayın şakalaşırken olduğunu söyledi.
Kız arkadaşına suikast silahı Uzi ile kurşun yağdırdı. Polise şakalaşırken oldu diye ifade verdi. Dehşetin adresi Bayrampaşa. İddiaya göre 24 yaşındaki Nazlı Elmas'la 25 yaşındaki Eliz isimli erkek arkadaşının arası bozuktu. Nazlı ile konuşmak isteyen Eliz gece yarısı soluğu kız arkadaşının evinde aldı. Sosyal medyada aşklarından dert yanan, hepsinin suçlu, torbacı ya da aranan isimler çıktığını söyleyen Nazlı Elmas'ın ne kadar haklı olduğu da bu buluşmada ortaya çıktı. Aralarında tartışma çıkınca erkek arkadaşı ona suikast silahı olarak bilinen Uzi otomatik tabancayla kurşun yağdırdı. Vücuduna tam 4 kurşun isabet eden Nazlı kanlar içerisinde yere yığılırken cani sevgili olay yerinden kaçtı. Komşuların ihbarı üzerine gelen sağlık ekipleri genç kızı hemen hastaneye yetiştirdi. Ağır yaralanan Nazlı'nın hayati tehlikesi sürüyor. Harekete geçen polis de kaçan sevgilisini kısa sürede bulup gözaltına aldı. Kız arkadaşını şakalaşırken kazayla vurduğunu söyleyen cani adliyeye sevk edildi.